Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, ben sizlere bir soru sormuştum. Ee, bunun, bunun sonucunda da gerçekten güzel dönütler aldım. Ee, şimdi kadın hastalıklarından meme kanseri ile alakalı sizlere e, nasıl değerlendirme yapılır bundan bahsedeceğim. Kendi kendine meme muayenesi yöntemlerinden bahsedeceğim arkadaşlar. E, ama bunları yaparken tabii ki de yani bunları söylerken size tabii ki de hani kendim de söyleyeceğim. Fakat yardım da alacağım bildiğiniz gibi. Zaten ben de daha bunları yeni öğreniyorum ve bunları da size aktarmak istedim ben. Arkadaşlar, meme muayenesi menstrual siklus dediğimiz yirmi sekiz günde bir olan e, adet döngümüzün beş ile yedinci günler arasında yapılır. E, adet kanamasının başladığı gün bir sayılır ve bundan itibaren beş ile yedinci günler arasında olur. Eğer ki derseniz ki benim e, işte adet sürecim beş ile ya da yedi günlerden daha kısa sürüyor, yani üç dört gün gibi bir şey sürüyor. Hiç fark etmez. Yani bizim için önemli olan kanamanın başladığı günden bir sayıp bir kabul edip beş ile yedinci günler arasında yapmamız. Arkadaşlar, meme muayenesi meme kanserinin önlemek ya da erken teşhis konusunda çok önemli bir rol oynuyor. E, meme muayenesini kırk ile yetmiş yaş arasındaki kadınlar her yıl rutin olarak mamografi çektirmeleri gerekiyor. Arkadaşlar, bu meme muayenesinin üç ayrı, kendi kendine meme muayenesinin üç ayrı şekli var. Gözle değerlendirme, yatar pozisyonda değerlendirme ve ayakta değerlendirme. Arkadaşlar, gözle değerlendirmede ışık açık, bayanın üstü çıkarıp çıkarılıp ayna karşısına geçerek kendi kendine ilk önce şöyle bir gözle bakmasıdır. Bunlar da iki göğüsten birinin daha küçük olması ya da daha büyük olması, portakal kabuğu görünümü, e, memenin içe çökük olması, boyutlarının farklı olması dedim, kırmızı ile mor renkler olması, e, meme ucunun içe çökük olması. E, ama bunun yani tümüyle içine çökük olması falan, ama bunlar hani doğuştan varsa bunlar bir önem arz etmiyor. Benim söylediklerim sonradan böyle şeyler olursa bunlar gerçekten e, çok önemli şeyler arkadaşlar. Meme ucunun şekil ve renk bozuklukları ve bir pozisyondan diğer pozisyona geçerken ya meme ucu dışarı yani öne çıkarsa ya da içe doğru gömülük olursa da bu da bizim göz, gözümüze alacağımız bir şey. Arkadaşlar, şimdi e, biz beş ayrı şekilde bunu yapıyoruz gözle değerlendirmede. Eller kalçadayken, avuçlar önde sıkarken, kollar yanlarda serbest, yani böyle bir şekilde dururken, eller havadayken ve vücut hafif bir şekilde öne eğilik durumdayken. Bu beş ayrı şekilde yapmamızın sebebi Her şeklin kendine ait kas dokusu öne çıkıyor. Ve bu bizim göğsümüzde bir kitle varsa bunu anlaş-, anlamamızın en önemli yöntemlerinden birisi. Gözle değerlendirmeyi böylece söylemiş oldum. Işık açık olacak, bayanın üstü çıkarılıp olacak, aynasının karşısına geçecek ve benim dediklerim var mı bunlara bakacak. Yatar pozisyonda değerlendirmede ise arkadaşlar sırt üstü yatacak ilk önce kişi. Sağ omzun altına bir yastık ya da e, bir havlu böyle katlayıp koyacak. Daha sonrasında sağ el başın altına böyle konulacak ve göğüsler ikisinde incelenmeye başlayacak. E, fakat bu yastığı koyduğumuz zaman omzumuzun altına, eğer ki hani göğsümüz farklı, hani yana falan kayarsa bu olmayacak. Göğüsler dik olacak arkadaşlar. Ortada duracak. E, ve parmaklarımızla kesinlikle şu baş parmak ve serçe parmağımızla kesinlikle yapmıyoruz bunu. Çünkü zaten o ikisiyle böyle sıkarsak göğsün kendi dokusu sizin elinize gelir. Bizim aradığımız tümör gibi dokular, yani anormal olan dokuları bulmak burada bizim amacımız. Ee, daha sonrasında arkadaşlar dediğim gibi bu üç parmağımız ile göğsümüzün her bir tarafını ya böyle daireler çizerek ya da böyle aşağı yukarı şekilde göğsümüzün her tarafını arkadaşlar e, kontrol etmemiz gerekiyor. Bu sırada bunun kayganlığını arttırmak için pudra da kullanabilirsiniz. Ee, hani kayganlık artarsa daha kolay bir şekilde kitle elinize gelir var ise eğer. Arkadaşlar üçüncüsü de dediğim gibi üç tane vardı. Ayakta elle değerlendirme. Bunu yapmanın en iyi yolu duşta e, sabun duşta olması, orada sabununu kayganlaştıracaktır. Yani en iyisi budur. Yine sağ el enseye yerleştiriliyor ve sol el ile şu üç parmağımız ile göğsümüzün her tarafı kontrol ediliyor. Arkadaşlar bu muayene, bu muayene yöntemi en güzel muayene yöntemidir. Çünkü yüzde altmış ya da yüzde yetmiş civarında meme dokusunun en çok kanser riskinin olduğu bölgeler buralardır. Yani bu yöntemlerle belirleniyor. Parmak uçlarıyla arkadaşlar toplamda üç kere biz bu şeyi yapıyoruz. Ee, hafif, ilki hafif olacak şekilde. İlk hafif bir şekilde kontrol ettik. Daha sonra biraz daha bastırıyoruz. Yani orta, daha sonra şiddetli bir şekilde, yani iyice bastıraraktan kontrol ediliyoruz. Dediğim gibi asla baş ve serçe parmak sıkılmamalı. Bu göğsün kendi dokusunu ortaya çıkartır. Daireler çizerek ya da aşağı yukarı doğru hareket ederek olur arkadaşlar.
Ee, bakıyorum. Dediğim gibi hani ben de daha yeni öğrendiğim için sizlere öğrendiğim kadarını anlatıyorum ve burada zaten notlarımı aldım. Hani aklımda da var ama size yanlış bir bilgi vermek istemiyorum. Bu yüzden hani diyebilirsiniz ki hani okuyorsun ya da farklı şeyler hani belki denilebilir. Ee, ben de size bildiklerimi aktarmak istiyorum bu şekilde. Arkadaşlar bakıyorum tekrardan kağıdıma, başka anlatmadığım şey var mı diye. Arkadaşlar bunu dediğim gibi menstrual siklus her ay e, bunu yapmamız gerekiyor menstrual siklusta. Ve her ay mesela birinci ay yaptınız, ikinci ay yaptınız ya da birinci sene, ikinci sene derken hani en sonunda dediniz ki hani bir şey çıkmıyor. Ben daha fazla bunu yapmayacağım. Ama ondan sonra ertesi sene birden sizin elinize bir kitle gelebilir. Ve bu daha çok büyümüş olabilir. Bu da sizin Allah korusun göğsünüzün kaybınıza, yani meme dokusunun oradan alınmasına yol açabilir. Ayrıca bu meme dokusu alınıyor. Fakat alınmasına rağmen o kanser orada hala daha devam edebilir arkadaşlar. Bunun sonucu ölümle bile sonuçlanabilir. O yüzden bu kendi kendine meme muayenesi hem bir masrafı yok, hem yani kişi kendi mahremiyetini korumuş oluyor. Tabii ki de bunu hastaneye gittiğinizde de kesinlikle sizin mahremiyetinize çok önem veriliyor arkadaşlar. Bu sadece bu meme muayenesinde değil, bu bütün muayenelerde böyledir. Özellikle kadınlarımız e, ülkemizde bu kendi kendine meme muayenesini yapmıyorlar. E, yapmadıkları için de yani kötü sonuçlar elde edebiliyoruz. Arkadaşlar ve size anlatmak istediğim, yani mesela bir vajinal muayenede, jinekolojik muayenede olmanız gerekebiliyor. Bunu zaten yirmi yaşının üzerindeki her kadının e, olması lazım. En az senede iki kere olması lazım arkadaşlar. Yani yirmi yaş ve üzeri olsa daha iyi olur. on sekiz ve üzeri de olur ama yirmi yaş ve üzeri olur arkadaşlar. Bunda dediğim gibi kesinlikle mahremiyet korunuyor. Onun açısından hiç sıkıntı yapmayın. E, utanma duygusu olabiliyor. Tabii ki de olur. Yani ama bunları yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar yani benden şimdilik bu kadarlık. Ben size bugün dediğim gibi e, kendi kendine meme muayenesini anlatmak istedim. Yani siz de diyebilirsiniz hani okudun ya da okumadın, hani güzel anlattın ya da anlatmadın. Yani ben anlatabildiğim kadarını size anlattım. Evet, yardım da aldım. Notlarımdan yardım da aldım. Hani belki güzel de anlatmamış olabilirim de. Yani kusuruma bakmayın. Hem bunun bir heyecanı hem de ben de daha dediğim gibi yeni öğreniyorum. Ben de öğrenciyim sonuçta. E, ben de bunları daha yeni öğrendiğim için bunları size anlatmak istedim. Arkadaşlar, size bahsetmek istediğim başka konu şu anlık yok. Bakıyorum.
Aynen arkadaşlar. Yani benlik bu kadar bugünlük. Ama dediğim gibi kesinlikle şu baş ve serçe parmak olayınızı kesinlikle yapmıyorsunuz. Bu üç parmakla yapıyorsunuz. Üç kere de e, hafif orta şiddetli olacak şekilde. Bunları zaten ben e, bu işlem basamaklarının hepsini zaten yazarım e, açıklama kısmına videomuzun. Arkadaşlar sizlerle konuşmak istediğim bir diğer konu. Daha demin de söylediğim gibi e, bir kadınsal e, muayenelerde genelde ülkemizin kadınları utandıkları için ya da başka kişilere söylemedikleri için gerçekten çok şey kaybediyorlar. Lütfen bunlara dikkat edelim. Yani e, zaten oraya girdiğinizde hasta mahremiyeti korunuyor. Bu sizin doktorunuz ile aranızda kalıyor. Varsa yanında e, stajyer olan kişi. Ama bunlar kesinlikle hiçbir kimseye söylenmiyor. Bunun hakkında emin olabilirsiniz. Ee, dediğim gibi yani geç kalınmışlıklar çok kötü sonuçlara doğurabiliyor. Bunun için erken teşhis en güzeli. Bunu hiç sıkılmadan yani her adet döneminizde her ay yapmanız gerekiyor. Yani sıkılmayın yani. Bunun ne bir şeysi var, e, ma- maddiyatı var, ne utanma duygusu var. Yani hiçbir şey yok arkadaşlar. Bakalım şimdi bugünlük de benden böyle olsun. İnşallah güzel anlatabilmişimdir. Anlatamadıysam da kusuruma bakmayın. Yani kendimce anlatmaya çalıştım bunları sizlere. Ee, galiba sanırsam bir de yeni doğan hakkında videolar çeker misin diye bana e, yorumlar olmuş. Bugün ben onu hatta öğretmenimle de konuştum. Hocamız da dedi ki evet hani çekersen gerçekten güzel olur. Ee, şu anda öğrendiklerimiz zaten prematüre bebeklerin falan bakımları olsun, normal doğan bebeklerin bakımları olsun, bunların hepsini şu anda öğreniyoruz. Bunlar hakkında da bir video çekebilirim. Yani çekebildiğim kadar video çekeceğim. İnşallah güzel bir şekilde de anlatmışımdır. Anlatamadım da, anlatamadıysam da dediğim gibi kusuruma bakmayın. Ama ilk bir, bu böyle bir deneme olsun. En azından yani e, çoğu kadınımız bu kendi kendine meme muayenesi nasıl olduğunu bilmiyor. Yani hani şeyde gitmedikleri için, kontrole de gitmedikleri için onlara anlatan birisi de yok. Bu yüzden inşallah benim anlattığım anlaşılır bir şekilde anlatmışımdır. İnşallah bunu da siz de yaparsınız, sizler de yaparsınız. Arkadaşlar yaparsanız çok sevinirim. Kendi sağlığınız açısından gerçekten çok önemli. Bakın etrafımızda bir sürü kişileri görüyoruz.
Yani hani bunu yaparak bir şey kaybetmezsiniz. Aksine kazanıyorsunuz. Yani sizin orada sağlığınız önemli. Dediğim gibi o meme kanseri olan yani kişilerde o memenin alınması bunu önlemeyebiliyor. Bunun sonucu ölümler olabiliyor. Lütfen dediğim şekilde uygularsanız sevinirim. Ben bunları işlem basamaklarını zaten açıklamalara falan da yazarım arkadaşlar, ya da e, görsellerle hani nasıl yapılacağını güzel bir şekilde size aktarırım videoda. Ee, yani benden bugünlük bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı, yorum bırakmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. İnşallah güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Anlatamadıysam da dediğim gibi kusuruma bakmayın. Ben de daha yeni öğren öğreniyorum ve heyecanlıyım. Bugünlük böyle yani arkadaşlar. İnşallah olmuştur. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.